Evet, Skywell aracımızla Bulgaristan'dayız. Şarj durumumuz şu an %84'e ulaşmışız. 80'i geçince daha yavaş şarj ediyor ama gene 120 amper 48 kW'la. Bulunduğumuz yer Burgaz yakınında. Biz Plovdiv'e doğru geçeceğiz. Felipe isimli şehre. Bir tavukçunun yanındayız. Şarj istasyonu da burada. Yine Türkiye'deki gibi kartı okutabiliyorsunuz. Ya da kare kodu okutup application'ı indirip oradan üyelik oluşturabiliyorsunuz. Application'ı indirip üyelik oluştururken bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu sıkıntı da Türkiye numaralarına üyelik oluştururken ki SMS gelmiyor. Bir yerli bir numaraya ihtiyacımız var. Biz orada bir güvenliğe rica ettik. Onun cep telefon numarasına gelen SMS'i bize girerek application'ı aktif hale getirdik. Genelde makinaları bizimkilerden daha hızlı bağlantı kuruyor. İşlemcileri daha iyi. Şarj güçleri de daha kuvvetli. Bu 225'lik bir cihaz. Hiper şarjör diye yazıyor. Biz bir numaraya bağlıyız. Bir numarada şu anki 48 kWh de veriyor. Ama daha öncesinde %80'e ulaştığımız için yavaş şarj kısmına döndü. Ama totalde bir yarım saat 40 dakikada bütün arabanızı fullleyebiliyorsunuz. Bu yol kenarındayız. Yola da çok uzakta değiliz. Genelde sıkıntılı olmayan yerler. Yani Bulgaristan boyunca bir şarj problemi yaşamadık diyebiliriz. Bu arada markanın adını da vereyim. Fine Charge, yanlış hatırlamıyorsam. Fine Charging'miş. Application'ı falan çok düzgün çalışıyor.